Asil üyeler baş
Türk Hava Kurumu İskenderun Şubesi Kayyum Heyeti Başkanı Ferit Ali Gündel başarılı geçen görev süresini tamamlayarak yapılan kongrede başkanlığı başarılı eğitimci Ali Koç'a devretti. Üyelerin yoğun katılımıyla gerçekleşen Türk Hava Kurumu İskenderun Şube Kongresi'nde görevi Ali Koç ve Yönetim Kurulu'na devreden Ferit Ali Gündel, kurumun yeniden faal bir hale gelmesi, gençlerin sivil havacılık alanında eğitim almalarının sağlanması gibi birçok konuda çalışma yaptıklarını belirterek yeni dönemde Ali Koç ve Yönetim Kurulu'na başarılar diledi.
İskenderun kaldı deprem nedeniyle ee, yeni e, yönetim belirliyoruz. Demokratik bir şekilde e, duyurularımızı yaptık. Bütün üyelerimizi çağırdık. Beraber seçime gideceğiz. E, ben şimdiden hayırlı olacağını düşünüyorum. Yani hem İskenderun için hem Türk Hava Kurumu için biliyorsun, biliyorsunuz Türkiye'nin en önemli e, sivil toplum kuruluşlarından bir tanesi. E, hepinizin, hepiniz de zaten şeyde üyesiniz. Hepinizin desteğiyle inşallah güzel işler yapacağız. Ben şimdiden hepinize teşekkür ediyorum katılımınız için.
Türk Hava Kurumu İskenderun Şube Başkanı Ali Koç da kendisini başkanlık görevine seçen tüm üyelere teşekkür ederek Türkiye'nin en seçkin kurumlarından biri olan Türk Hava Kurumu'nu çok iyi noktalara getirmek için çalışacaklarını söyledi ve herkesten bu süreçte destek beklediğini ekledi.
Türk Hava Kurumu Ferit abiyle biz beraber e, koştuk, beraber çalıştık. Ben Ferit abiye bu konuda teşekkürlerimi bir borç biliyorum. E, ileriki günlerde önümüzde deprem olmasaydı güzel çalışmalarımız olacaktı yönetim olarak.
Evet. Olacak inşallah.
Zaten o yönetim hala devam ediyor. E, ileriki günlerde de sizlerle beraber halk eğitim, üniversitemiz daha güzel günler, daha güzel Türk Hava Kurumu adına işler yapacağımızdan hiç şüpheniz olmasın. Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun hepimize.
Ali Koç başkanlığında oluşan Türk Hava Kurumu İskenderun Şube Yönetim Kurulu'nda Ferit Ali Gündel, Yılmaz Verim, Gökhan Gökpınar, Murat Kert yer aldı. Yedek Yönetim Kurulu üyeleri Sezer Çoban, Turhan Demir, Ufuk Dinçer, Evren Uyar, Osman Alptekin. Şube Denetleme Kurulu asil üyeler Nesime Kapar, Fahriye Pineci, Mehmet Memişoğlu, yedek üyeler Harun Erdoğan, Ferhat Kaymakçı, Varaş Burhan Özdemir.
Ben şimdiden hayırlı olacağını düşünüyorum. Yani hem İskenderun için hem Türk Hava Kurumu için.